Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben size e, çay takımı yapmıştım. E, çaydanlığımı gösterdim, bardakları gösterdim. Şimdi bir arkadaş tepsisini istemiş göstermemi. Ben de tepsisini de göstereyim istedim. Ee, özel bazı istekleri yapabileceğimi yapıyorum ama hepsini de yapamayabilirim ama e, yapabileceğim bir şey olursa da önceliği ona vermeye çalışırım. Mesela tepsiyi çekmeyi düşünmemiştim ama arkadaş isteyince çekeyim dedim. Şimdi bu tepsimin büyüklüğü şöyle elimle karışlayayım, bir karış. Bunun ortasından başladım. Şuraya yirmi tane zincir çektim. Onun üzerine artırarak dolandım. Ama ben size göstereceğim tepsiyi e, bunun yarısını on zincir çekeceğim. Daha küçük göstereceğim. Ne kadar büyük istiyorsanız şu ortayı biraz daha zincirini büyütür. Kenarlardan biraz daha büyütürsünüz. Ben mantığını ve tekniğini gösterince büyüklüğü küçüklüğü size kalmış. Şimdi ipimiz biraz sert olursa, bu ipim daha sert bir ipti. Şimdi patik ipinden göstereceğim. Ben genelde birçok ördüklerimi lif ipinden yapıyorum ama bu biraz sert istiyor. Şimdi başlayalım. Şöyle biraz bir ip alıyorum ben. Şu baştan, şuradan başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu ipimi üstüne alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Küçük bir şey göstereceğim. Bir önündeki deliğin içine battım. İki tane battım. Ondan sonra düz örüyorum. Şu ipi de içine alarak o ipi kesebilirim ama içine alırsam biraz daha e, sert durmasını sağlar. Kessem de olur, kesmesem de. Şimdi köşeye geldim. Aynı deliğin içine üç tane batıyorum. Ve karşısına geçiyorum.
Şu köşeye geldim. Şu e, deliğimin içine iki batıyorum. Ben tığımı değiştireyim. Bu biraz ince geldi. Tığım yedi numaraydı. beş numarayı değiştirdim. beş numara biraz daha kalın. Şunu da keselim. Şu köşeden şu deliğin içine iki batıyorum. Bir sonraki deliğin içine yine iki batıyorum. Düz örüyorum. Şu aradaki on del, e, ördüğümü artırma yapmıyorum oradan. Kenarlardan artırma yapacağım. Şu kenara geldim. Aynı şekilde yine artırıyorum. Birini tek örüyorum. İkinci sırada birini tek, birini çift örüyorum şu köşede. Birini tek, birini çift. Burada şu on e, delik ortada duracak. Şuradan, şu hizadan artıracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz galiba şuradan birini saymadım. Şunun denginden şuna artırma yapayım. Birine tek, birine çift. Şimdi yine düz örüyorum.
Şu köşeye geldim. Yine çift öreyim. Birine tek, birine çift. Şimdi şuna da çift öreceğim. Şurası genişliyor. iki. Şimdi şurada yine artıracağım. Şu onun dengine gelince birine tek öreceğim. Birine çift. Birine tek, birine çift. Şimdi şuraya yine geldim. Şunun dengine. Buna çift öreyim. İki tanesine tek öreyim. İki. Üçüncüye çift ördüm. Bir, iki. Üçüncüye çift. Düz gidiyor. Kıvrılma, kardalanma fazla e, artırdığımızda kardala olabilir. Eksik olursa da kıvrılma olabilir. Zaten örgü kendini gösteriyor. Ee, şeyini. Burada yine artıracağım. Bir, ikisine tek, birine çift. Birine çift. Şuna çift örelim.
Bunu tepsiyi ne kadar büyütmek istiyorsam aynı şekilde artırmaya ve örmeye devam ederim. Şuranın dengine geldim. Yine çift battım. İkisine tek battım, birine çift batıyorum. İkisine tek battım, birine çift. İki. Şuna çift. Şimdi yine düz. Şurayı gözetiyorum. Şunun dengini gözetiyorum arkadaşlar. Şimdi buna çift. Üç tanesine tek batayım. Şimdi de biraz sırayı artırınca üçüne tek, birine çift. Bir, iki, üç, dördüncüye çift. Bir, iki, üç, dördüncüye çift. iki. Şunun dengine gelince buna da aynı yapayım. Üç tanesine tek, dördüncüye çift. Bir, iki, üç, dördüncüye çift. Bir, iki, üç, dördüncüye çift. üç, dördüncüye. Buraya artırmayayım.
Ben size gösterecek olmasam bu kadar sayıyı da saymam. Zaten e, çok ördüysen örgü kendisini gösteriyor. Bir de hmm, bu tarafa artıralım. bir, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye çift batayım. Şimdi büyüklüğünü bu kadar yeter diyorsam hiç artırma yapmadan iki üç sıra örüp geleyim. iki artırma yapmadan örmeye durduğumda şu kenar oluşmaya başlıyor. Biraz kıvrılmaya başlıyor. Düz dik gitmeye başlıyor. Ben bir e, artırmayı bırakayım. iki üç sıra dolanıp geleyim. Ben birkaç sıra dolandım. Şu kenar oluştu. Bu tepsim biraz daha derin olsun istiyorsanız e, birkaç sıra daha dolanabilirsiniz. E, artırma, eksiltme yapmadan dolanınca kenar oluşuyor. Şimdi şuraya gelince zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadar sap bana yeter mi? Yeter. Şöyle zincirimi ölçüyorum. Şuraya batıyorum. Örmeye devam ediyorum. Tam karşısına geleyim. Şu köşeye geldim. Aynı şekilde on zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Siz buralara sayabilir, ölçü koyabilirsiniz. Ben koymadan yapıyorum. İp koyarsınız. Bir şey sayarsınız. Aynı eşitlikte olsun istiyorsanız.
Şimdi şuraya kadar örüp geleyim. Şu zincir çektiğim yere geldim. Buranın içini dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne doldurdum. Tepsimin sapı oluştu. Aynı şekilde öte, öbür tarafa da öreceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurada bırakayım. Şöyle. İpimizi arkaya saklayalım. Tepsimiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.